Türkiye'de ilk Kemeraltı'nda Michelin yıldızlı bir restoranımız var artık. Bütün Avrupa'dan gelenler Kemeraltı'nın neresine gidersen git, elinde kitap, Ayşa Börek nerede, Ayşa Börek nerede diye soruyor.
Evet, bakıyorlar doğru.
Öyle kibarlık yapıp çatal bıçakla börek mi yenir Allah aşkına ne? Umut'cum, tarihi Abacıoğlan'dayız. Burası da biliyorsun Michelin yıldızlı Ayça Börek'in bulunduğu mekan. Türkiye'de ilk Kemeraltı'nda Michelin yıldızlı bir restoranımız var artık. Şimdi seni Ayşe Hanım'la tanıştıracağım. Burası da Yolo bar, yani kafe bar şeklinde çalışıyor ama üst katında da sergi salonu var. Kültüre hizmet ediyor. Her ay bir sergi düzenleniyor burada da.
Çok güzel.
Çek aradan.
Evet, Ayşe Hanım da.
Nasılsınız?
Ne haber Ayşe?
İyiyim, sen nasılsın? Sen de hoş geldin.
İyiyim valla.
Ne
Merhabalar.
Umut Yılmaz Keçeci.
var ne yok?
Benim
Tanıyorum.
Tanışıyoruz.
akrabam.
Alsancak öyle mi?
Tabii ki.
Aa, maşallah.
Basmane çocuğu o da.
Basmane çocuğu.
Tabii kesinlikle.
Çocukluğumuz.
Almanya'da yaşıyor.
Sonra gazeteci oldu kendisi.
Aa, evet. <laughs>
Benden esinlendi.
Ne kadar güzel, ne kadar güzel.
Avrupa Haber'in sahibi şu anda.
Maşallah.
Michelin Yıldızı Ayşe Hanım.
Michelin ödüllü diyelim.
Ödüllü. Yıldız aldı.
İnşallah yıldız da alacağız. Ay çok memnun oldum.
Yıldız şimdi oraya geldik. <laughs>
<laughs> Ya buranın özelliği en iyi fiyat, en iyi kalite. Yani orada Michelin kitabına girmiş olması, bütün Avrupa'dan gelenler Kemeraltı'nın neresine gidersen git, elinde kitap, Ayşa Börek nerede, Ayşa Börek nerede diye
Tabii. Evet,
Arıyorlar.
soruyor.
bakıyorlar doğru. Evet. İzmir'de bayağı yıl şey oldu Michelin ödülleri.
Oldu.
Evet evet, kesinlikle.
Urla'da bayağı bir oldu. 24 kişi falan varız yani. Bayağı oldu.
Ama hak ediyorlar ya. Ege yani burası, gastronomi merkezi burası.
Tabii ki. Yani Ege almayacak da neresi alacak?
Bence de.
Yani.
Hele bizim düşün. Hem Ege hem Balkan hepsi var.
Buranın tabii özelliğini biliyorsun değil mi? İzmir'de neredeyse yiyin. İstediğini seçiyorsun, tabağa dolduruyorsun, tartıyorlar, kiloyla ödüyorsun. Ayşe'nin böreklerini tatmaya geldik.
<laughs>
Ispanaklı, patlıcanlı.
Börek öyle yeniyor.
Değil mi? Börek böyle yenir ya. Senden öğrendik.
En sevdiğim.
Öyle kibarlık yapıp çatal bıçakla börek mi yenir Allah aşkına ya?
Bir de diyorlar kesmiyor. Yok işte şöyle işte böyle. Al elime.
Ne diyor Hüseyin? Böreklerin içi çiğdi pişmemişti diyor şeyde. <laughs>
Pita gecesi oldu Ayvalık'ta. İçim gitti vallahi.
Vallahi ben davetli olmadığım yerlere gitmiyorum Ayşe.
Ya davetli değil miydin? Neden?
Hadi Esat abi.
Ben tamam. Bu kadar.
Paylaşalım.
İyi hadi kopar yarısını.
Hadi paylaşalım.
Ben hep öyle diyorum. Hep.
Felaket. Felaket.
En güzeli de en sona kalmış.
Çok güzel.
Yok, patlıcanlı galiba.
Kıymalı.
Kıymalı mı?
Alsancak kapalı değil mi?
Yok, kardeşi açtı.
Aa, bir ara kapandı ama.
7 ay kapalı kaldı.
Şimdi açık yani.
Demedik. Kapattı.
Hmm.
Sonra devredelim dedik, olmadı. Gene dedik kendimiz açalım. Kardeşini gönderdik.
İyi ama orada bir şeyi var, müşterisi var.
Müşterisi var. İyi oldu yani. O da çalışıyor.
Esat abi, Karaturtacı'ya uğrayacağız mı?
Falan baya. Orada mıdır acaba? Uğrarız. Balık yumurtası mı alacaksın?
Tabii.